Motora biniyorum hobi olarak.
Hayatla ilişkilendirdiğim bir yerde şu anda motosiklet benim için.
Motor bir tutku işidir.
Alıp başını gitmek duygusu aslında insanı çeker.
Motosiklet bir tutku işidir.
Motosikletçi güzel bir insandır, yardımsever bir insandır.
Hayatımda hala paten ve bisiklet var, bir de motor var üstüne.
Motosiklette kendimi buluyorum ve kendi sınırlarımı zorluyorum hep.
Motosikletçi dendiğinde ne anlamamız gerekir?
Ee, aslında bunun e, iki farklı şekilde ele alabiliriz. Motosikleti kullanan herkes motosikletçi sayılabilir. Yani bunun içinde paketçiler de olabilir. Gezi motorlarını kullanıp o tarafa bu tarafa gezen insanlar da olabilir. Ee, yarışlara katılanlar da olabilir. E, motosikleti kullanan herkes aklınıza gelebilir. E, bir bakış açısı da şöyle. E, motosikleti artık bir yaşam felsefesi haline getirmiş. Hem yola hem doğaya e, hem trafiğe saygı duyan ve bunu bir felsefe haline getiren herkese motosikletçi diyebiliriz. Ben açıkçası biraz da ikinci taraftayım.
Bütün küçüklüğüm paten ve bisiklet üzerinde geçti. Sonra motosiklet eklendi. Şu anda hayatımda hala paten ve bisiklet var, bir de motor var üstüne. Güzel mekanlardan motorla geçmek, arabayla geçmekten çok daha farklı. Ee, benim en çok sevdiğim dışarının kokularını sürekli alıyor olmak. Özellikle ilkbaharda, yazın, sonbaharda o çiçeklerin, bitkilerin, çimenlerin ya da gölün kenarından geçerken gölün, denizin kokusunu almak çok hoşuma gidiyor.
Görmüş olduğunuz gibi motosiklet tamirciliğiyle uğraşıyoruz. Bakım onarım. on dört yaşında başladım ben zaten motor sürmeye. Ehliyetim yoktu. Ondan sonra biraz öyle gezdikten sonra ehliyetimizi aldık. Motosiklet güzel bir mecra, güzel bir araç. Bana kendimi iyi hissettiriyor. Virajlarda daha güzel kendimi mutlu hissediyorum, güzel hissediyorum.
Sizce medeni bir ülkede motosiklet ne seviyede olmalı?
Yani kullanım açısından da bir daha çok motosikletli e, görmeliyiz belki ama ülkemizde çok da pek mümkün olduğunu düşünmüyorum bunun. Araba araçların motosikletlere yeteri kadar e, izin verdiğini düşünmüyorum açıkçası.
Peki sizce Türkiye'de bu iş olması gereken yerde mi?
Olması gereken yerde değil ama olması gereken yere hızla ulaşıyor. Ee, özellikle son on yılda ciddi yol kat etti. Çünkü eskisi gibi değil, artık insanlar yurt dışı kaynaklara ulaşabiliyorlar. Almanya'da, Japonya'da, İngiltere'de herhangi bir gelişme olduğunda o gün haberimiz oluyor. İnsanlar da eğitim tarafına vesaire biraz daha önem veriyorlar.
İnanılmaz bir gelişme var motosiklet e, sektöründe. Satılan motorların yüzde ellisinden fazlası, hatta yani çok çok büyük bir miktarı küçük grup. Ve insanlar böyle daha böyle e, hani orta segment veya işte büyük segment motorlar alabilse ufak motorlar da olur ama e, motorlarını daha böyle hem ulaşım amaçlı kullansınlar hem de e, biraz daha gezmek için kullansınlar. Bu işin keyfi orada çıkıyor çünkü.
Motosikletçiliğe başlamak isteyenlere önerileriniz nelerdir?
Eğitimli bir sürücü olarak başlamaları. Çünkü e, arkadaşım öğretecek ya da ben zaten yetenekliyim, çok iyi araba sürüyorum, çok iyi bisiklet sürüyorum diyerek e, bu işe başlamak değil. Onun için her şeyin başında önce eğitimli bir sürücü olarak e, başlamak gerekiyor. Çünkü yanlış da pekişiyor. Daha sonra düzelmesi daha zor oluyor.
Trafiğe çıkan her insanın ne kullanıyor olursa olsun motorcuya, bisikletçiye nasıl yaklaşması gerektiğini bilmesi gerekiyor.
Türkiye'de motosiklet kullanmaya başlayan herkese tavsiyem bir ekstrem spor yaptıklarının farkında olmaları. Eğer bu işi yapmak için gerekli vakit, nakit ve tutkuları yoksa bu işi yapmamaları gerekiyor. Belki hani sert olacak bu ama az bilerek olmaz bu işler, çok bilmeleri lazım. Çok bilmenin yöntemi de eğitim almak, daha sonra bunu pratik yapmak, sonra tekrar eğitim almak. Temel hakimiyet eğitiminden sonra hakimiyet eğitimleri, yol eğitimleri, teori eğitimleri vesaire. Kendilerini doldurmaları gerekiyor açıkçası. E, aksi halde hani e, ciddi oranda riske açık olacaklar. Yani eğitimin hayat boyu devam etmesi gereken bir konu aslında motosiklette. Dolayısıyla hani hiç bitmeyen bir gelişim sürecine girecekler motosikletçiler de. Bu felsefeyi, bu bilinci kendi içlerine almaları gerekiyor motosiklete başlayanların.
Motosikletten düşmek nasıl bir duygu?
Motosikletten düşmek güzel bir duygu. Yerde atık yağdan dolayı bir kez öyle bir düşmüştük, kaza yapmıştık.
Sonra ne hissettin?
Sonra işte düştüm ama ölmediğim için şükrettim, <laughs> yoluma devam ettim.